Gençler Birliği'nin Fatih Karagümrük arasında oynanan maçı konuşacağım. Karagümrük Gençlerbirliği üç bir mağlup etti. E, maç sonu videosunu yapıyorum. Öncelikle şunu belirteyim. Kameram yok bugün. Belki de belli bir süre kamera olmayacak. Bilmiyorum, bugün e, ilginç bir şey yaşadım aslında. Sabahtan beri de onunla uğraşıyorum. E, baştan söyleyeyim, biraz bu takımlarımıza ayıp olmasın diye bu videoyu canlı yayın yapıyorum. Çünkü e, konuşmamak, konuşmamış gibi olmak istemiyorum. E, sabah bilgisayarıma kahve döküldü. Kahve dökülmedi. Bayağı bardak bilgisayara düştü ve kahve ile bilgisayar arasında bir birleşim oldu. E, laptopuma. Onda da kamera vardı. Maalesef şu an tabii e, masaüstü bilgisayara geçtim. <laughs> Bunu kullanmaya başladım. E, kamerada yok o yüzden. Hani laptop bozulduğu için laptopun kamerasını kullanamıyorum. Belki düzelirse, ki bilmiyorum düzelecek mi, şu an kuruyor kendileri. E, saç kurutma makinesi falan da uygulandı. Onunla da bir işlem uyguladım ama bakalım ne olacak bilmiyorum. Bugün kamera yok. Belki yarın olabilir. Hiç belli olmaz. Bilmiyorum. Bilgisayarın durumuna bağlı. Düzelmesine bağlı. Ee, onun dışında görsellerle insanlar sıkılmasın diye canlı yayınları süsleyeceğim ama şu anda elimde çok fazla da görsel yok. Ee, uzun zaman sonra masaüstü bilgisayarı kullanıyorum. Yani bilgisayarımı kullanmıyordum uzun süredir. Duruyordu burada. Şimdi interneti yeni bağladım falan. Maçı da çok konsantre izleyemedim. Eğer yorumlardan yorum gelirse, Çağrı alkış bırakmış. Yorum gelirse onun üzerine konuşacağım. Çünkü dediğim gibi kafam da çok oraya takıldı. Bilgisayarın bozulmasına takıldı. Ee, yani ben bunu nasıl yaptım falan derken maçı da çok konsantre izleyemedim o yüzden. Ama işte yorumlarda maç hakkında görüşleri olan olursa onları dillendireceğim. Biraz sohbet edeceğim. on on beş dakikalık bir video olur. Yarın kendimi toparlarım diye düşünüyorum. Yarınki maçlardan sonra maç sonu yapacağım. Hani bu biraz daha e, böyle sohbet gibi olsun diye istedim. E, iki bir, üç bir kazandı tabii Karagümrük. Biraz da maçı değineyim. Belli kısımlarını izleyebildim. Belli kısımlarını çok kafam dağınık izledim. Son dakikalarda Sobiech attı. Yani Sobiech de sakat, e, cezadan döndü. Golü buldu. Pardon Sobiech, özür dilerim. Sabo ile karıştırdım. Sobiech son dakikalarda gol attı. Biglia'nın golü var. Enda'nın golünü izledim. Güzel gol. Evet, o tür bir pozisyon yakaladıysa çok arar. Aynen öyle. Ya dediğim gibi çok hatırlamıyorum bile şu an o pozisyonu. Ama hani ilk on birleri de koydum. Yarınki videolarda biraz daha fazla görsel koyarım. Ee, şu anda bu şekilde gideceğiz. Karagümrük ya aslında çok beğendiğim bir takım ya. Gerçekten bu devre arası transferinde de çok iyi geçirdiler. Yani Borini, Bertolacci. E, hala bir santrafor arıyorlar bence. İyi bir santrafor ihtiyaçları var. Onun dışında Ndiaye'nin de performansının arttığı net olarak gözüküyor bence. Yani birkaç maçtır Ndiaye de iyi oynuyor. Ee, onun da hakkını verelim. Benim çok beğendiğim bir oyuncu değildi. Ee, yani öyle çok aşırı bir futbolunu beğenmezdim. Osmanlıspor'da iyiydi ama Galatasaray Stoke City'ye gittikten sonra bayağı şey olmuştu. Ama şu anki konjonktürde çok iyi oynuyor gerçekten orta sahada. Endado bir isabetli şutta bir gol bulabilmiş. Ki mesela e, Gençler Birliği'nin oyunun planını da yine ben şöyle bir fotoğraflayayım. Yani izlemedim ama fotoğraflarsam fotoğraflamamın önüne hiçbir şey geçmiyor. Biraz da hani neden Gençler Birliği'nin kaybettiğine e, tam olarak göstermez ama biraz e, ışık tutar bize. Çok fazla hücum yönü şu anda sağ tarafa doğru gidiyor. Yani çok fazla sağ kanatta birikmiş bir oyun var. Yani e, özellikle solo, sol çizgi falan hiç kullanılmamış. Hep sağ tarafa yatkın bir oyun olmuş. Orada da Balkovec'in, Borini'nin çok büyük kat-, savunma katkısı var. Balkovic de iyi bir sol bek zaten. Kandeyaş'ın kanadını zorlamak istemiş Gençlerbirliği. Zaten hani şurada Kandeyaş, Borini, Balkovic karşılıklı. Tabii Matias Jons iyi bir oyuncu, iyi bir hücum beki. E, onun da hani e, o hücum katkısını kullanmak istemişler. Zargo Türkiye'ye kırmızı kart vardı. Adamın boğazını sıktı. Karagümrüklü oyuncu. Ya evet, orada bir müdahale vardı. Kesinlikle ben de katılıyorum. Hani çok masum değil. Hoca zaten onu hemen oyundan aldı. Kendini attıracaktı. Bilmiyorum, hakemlerde bir değişiklik var. Anlamıyorum bazı şeyleri. Kadir İçoz. Bu arada yayın donuyor mu arkadaşlar? Bana yazar mısınız lütfen? Yayın donuyorsa biraz bir tık kalitesini düşüreceğim. Yayın donuyorsa lütfen bana söyleyin. Şu anda düşüremem ama gelecek videoda düşüreceğim yayının kalitesini. Hmm, Mura, ya Sagal Murawski gitmediyse demek ki helal olsun. Ya Sagal da çok değerli bir oyuncu. Ya dediğin gibi o tür bir şeyde ya Denizlispor'un işi çok zor abi ya. Yani Denizlispor için ne diyebilirim ki? Katılıyorum sana. Bir de korona çıkmış bugün, gördüm bir kişide korona varmış. Çok zor yani. Ee, yönetimin de işi zor, oyuncuların işi de zor abi. Adam para kazanmaya geliyor. Hep bunu konuşuyoruz zaten. Ya para için geliyor adam. Bir bakıyor parası ödenmiyor. FIFA'ya gitmeden aslında orta yol bulunarak gönderilebilir oyuncular. Yani bonservis e, alacakları karşılığı takımlara verilse e, en azından çok zarar görmeden ayrılabilir Denizlispor. Keşke hiç bu tür oyunculara gidilmeseydi. Türk oyuncularla sezona başlansaydı. Bir de aç oyuncu bulmak gerekiyor ya. Yani gerçekten aç oyuncu bulmak gerekiyor. Maaş için değil de biraz e, oyuncunun e, ne derler böyle futbol artısı olması gerekiyor bence. Sadece para değil.
Piris da Motta yine penaltıdan gol attı ki e, iki gol atmıştı Hatayspor'a. O da iyi bir defansif orta saha yani. E, Gençler Birliği'nin orta sahasındaki en sert oyuncu zaten. yüzde doksan sekiz gibi pasla, pas isabeti var. İki şutun birinde golü bulmuş. Ki benim de sevdiğim bir oyuncudur piris da Motta. Oyun stili olarak çok severim. Çok mücadeleci. Donuyor mu?